Ben gene osurdum 14 ile beraber video çekiyoruz. Osurdum 14 cevap ver.
Merhaba arkadaşlar.
Osurdum 14. Osurdum 14 gel birlikte dost oynayalım. Sen ne diyeyim la ben?
Mete.
Mete ne ala? <laughs> Mete ne o? Tam neyse oluşturuyorum bekle more stuff. Arkadaşlar bize katılmak istiyorsanız hiçbir şey yapmayın. <laughs> Neyse gelin. Aa, yanlış girdim. Habibi.
Dubai.
Goodbye. Ya az video yapma ya. <laughs> Tamam gel. 2. Gel. Vindan guli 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 vaça vindan guli vindan guli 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 va.
Sus lan.
Şöyle osurdum onda osurmuş kendisi diyor değil mi?
Ya oğlum.
<laughs>
O sırada Orhan. Aga ben ne alaka ya?
Benim ismimi söyleyebilirsin oğlum, ne olacak? Benim biliyorlar.
Aga ben niye öyle
Aa, oğlum alma lan.
Niye?
Oğlum zaten çıkıyor ya eşya. Şimdi ben beynimi...
Oğlum ya.
Aa, ben şey yapmadım. Şu şey var. Ne? Şey, oğlum şu şeker şeyini açmadım. Ya oğlum bir şey sana ya dizi.
Ya niye açmıyorsun şeker şeyini ya?
Sen sor diye.
Oğlum.
Bro o olmadan oynayabilirsin. Çünkü oyun oyundur. Oyun değilse oyun oyun değildir. Oyun değilse oyun boştur.
Ne yaptın?
Kes. Tam bütün itemleri çalacağım. Ağla ağla.
Ya o çıkıyorum ben ya. Arkadaşlar bu oyunu oyundan çıkın abi.
Aynen. <laughs> Bana ne çıkın. Yayınlamazsam ne yaparsın? Allah'ım. Neyse normal devam. Cepte.
Oh!
Neredesin bro?
Ben
Ya hadi daha. Tamam.
Evet,
Evet. Mr. Bombastic Bomba Fantastic birisinden bir onay daha var. Arkadaşlar bizim eğer dost oynamak istiyorsanız canlı yayınlara gelin. Ya da bana sorun abi. Bana ne? Sorun yani. Ağla. Abi soru cevap videosunda sorun la. Abi biriyle video gelecek mi diye. Alın size biriyle video.
Oğlum.
Ba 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 ba.
Tamam.
Yaraban.
Ne?
Yaraban.
Oha Lockpick.
Dur.
Ne diyorsun lan sen? Ahmet.
Ne diyorsun lan?
Mahmet.
Orhan Morhan Sokan Sokan.
<laughs> Sokan.
Lan oraya yardım et.
Geliyorum, geliyorum. Yardım ettim, tamam. Aldım.
<laughs>
Ne diyorsun? Bu arada figür onu ezebiliyor gerçekten. Eğer figür varken üzerine düşersen şey oluyor. Figür yani kafandan gittiğinde yere gidiyor, yere yapışıyor ya. Şey figür de onu ayağıyla eziyor. Figür is murder mist.
Ne?
Ne bileyim. Arkadaşlar osurdum.
Lan oğlum sen nereden çıktın lan?
Arkadaşlar osurdum 14'e abone ol. Çok komikti. Ne yedin?
Speech.
Ya oğlum sen direkt ölürsen. Abi ölme. Abi saniye, bir yerde yara bandı görmüştüm ben. Ahmet abi burada yara bandı var. Neredesin oğlum? Burada iki tane yara bandı var. Koş.
Where are you?
La buradayım la. La buradayım, arka tarafındayım. Alo. Burada yara bandı. Yara bandı. Burada.
Yo.
Koş bak burada.
Oğlum.
Ne kadar oldu bakayım?
Yarı.
Yarı. Yarısından bir tık daha fazla. Ahmet.
Ne diyorsun lan sen?
Ahmet Mahmet.
Sokan. Lan
Aa! Aa buraya yara bandı 1 lira. Yara bandı 3 lira.
Lan gitsene lan.
Allah şu çakma.
Yani.
Fakir araba. Help, help please. Giggle, I hate you from what the fuck man.
Hı. Öldü mü?
He? Kötümü görmeye iyi misin abi? He? Giggle şu an hiç hoş anlar yaşamadım. Ha bence Screech Giggle'ın şeye bulanmış hali.
Oha.
Abi bu açılmıyor. Az ben nasıl gözüküyorum? Geri git az. Hayır lütfen. İnternetim gitmiş olmasın. Yalvarıyorum lütfen. Hayır, hayır lütfen, lütfen. Abi çok lazım. Hayır, o jeneratörlü oda mı?
Evet.
Ya hayır.
Niye ki oğlum?
Ya oğlum ya.
Ya jeneratör oda olur abi. Ha?
Ya.
Ha?
Ya oğlum bece alacaktım ya. Kimsenin
Sakin ol, sakin ol Roblox Sigma.
Ya 9 megabayt ne ya, dalga mı amına kodum ya. Az ölsene, Allah kahretsin.
Ya I'm sick, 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 sick.
<laughs>
Evet arkadaşlar, video bu kadar. Orhan Roblox Sigma'ya destek olmak için like atın. Şu an bilgisayarı parçalayacak. Hadi bay bay.
Bay bay. Bu dünyanın en kısa videosu. Aa şaka, hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten. <laughs> Ya bu ne bu ne bu ne bu ne?
Tamam kapat.
Tamam neyse. Niye?
Sen sor diye.
Evet arkadaşlar, Osurdum 14'ün kanalı çekmeyi unutmayın. Şakaydı. Çok komik değil mi?